Arkadaşlar bugün Roblox'ta Brookhaven'da e, yaramaz çocuğa baktım videosu çekiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu tarz uzun videoların daha fazlası için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Ay buraları da topladım. Tamam, bu oyuncaklar da düz. Zaten bugün çocuk gelmeyecek diye duydum. Yani tüm çocuklar bugün aileleriyle geçilecek. Bugün öyle diye anlaştık tüm velilerle. Umarım kimseyi göndermezler. Vallahi çok yoruldum. Bugün kendime çok güzel bir waffle yapacağım. Yanına da çok güzel akşam yemeği yapmayı düşünüyorum. Umarım hiçbir çocuk gelmez. Var ya çok yoruldum. Ellerim. Aa, telefon çalıyor. Aa, hemen açayım. Bu kim ya? Ha? Ayten Hanım arıyor. Neyse bir açayım bakayım. Alo Ayten Hanım, nasılsınız ya? Ay teşekkür ederim, ben de çok iyiyim ben de. Arkadaşlar çaktırmayın, ben bu kadını hiç sevmiyorum gerçekten. He? Ayten Hanım hiçbir şey demedim ya, sizi ne kadar sevdiğimi söylüyordum. Aynen aynen. Evet evet. Arkadaşlar inşallah o çocuğunu göndermez. Çocuğu o kadar yaramaz, o kadar yaramaz ki anlatamam. Efendim Ayten Hanım? Üç günlüğüne yurt dışına mı gideceğiniz? Ee, çocuğunuzu bana mı gönderiyorsunuz? Ne? Yo yo Ayten Hanım, çok sevindim, çok sevindim. Ben de çocuğunuzu çok özlemiştim. Bir bilseniz gerçekten. Ya nereden çıktı bu çocuk şimdi ya? Niye geliyor ki? Gitsin başka yerde kalsın. Neyse ben de para kazanıyorum sonuçta. Alo? Tamam tamam siz gönderin Memati. Allah'ım ya. Memati diye isim mi olur ya? Neyse. Çocuk gelmeden şuraları toplayayım. Valla gelir yine dağıtır.
Memati geldi. Elleri kaldırın.
Ne Memati'si, ne geldi? Ya bu çocuk yine başladı yaramazlığa, yemin ederim.
Memati geldi. Memati.
Daha gün daha yeni doğuyor. Ne ara geldin çocuğum, annen nerede?
Annem yurt dışına göçtü. On gün sonra beni alacak.
on gün sonra mı? Bana üç gün dedi.
E, üç gün yurt dışında kalacak. E, yedi günde buraya gelmek için uçağa binecek.
yedi gün uçak süresi mi sürüyor ya, ben niye bilmiyorum.
He, uçak diyorum ya.
Neyse Memati geç oğlum geç. Tövbe tövbe. Bu çocuk yine delirdi yemin ederim. Ee, Memati o ne biçim çanta, kampa mı geldin evladım?
E, annem bunları koydu.
Ya Memati gören de bir, bir ay kalacağım. Bu ne evladım? Neyse ver çantanı, ver bana.
Annem dedi ki öyle olabilir dedi.
Gel buraya gel, tamam tamam.
Tamam.
Ver bakayım şu çantanı. Heh, alayım. Ay tamam aldım çantanı, ben şuraya koyayım. Ya gören de bir ay gelecek, bu ne ya? Ben bile zor taşıyorum. Bu çocuk nasıl taşıyor anlamıyorum.
Memati'nin karnı aç.
Memati'nin karnı mı aç? Zıkkım. Neyse zıkkım yeme, zıkkım yeme, tamam.
<laughs>
Tamam çocuğum. Niye ağlıyorsun? Tamam şaka yapmıştım. Ne oldu?
Bana çikolata alacak.
Çikolata mı alayım?
Evet.
Ne çikolatası çocuğum? Annen sana çikolata yasakladı.
Yasaklama değil.
Neyse tamam tamam. Çikolata sipariş edeceğim. Ama sadece bir tane, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Çılgınlık yapayım ben şurada.
Bak tamam, buradan Trendyol'a girdim. Yemek bölümüne. Gel bak, bu çikolatayı sipariş edeceğim.
Bütün kitapları ben alacağım, tamam mı?
Ya tamam, okursun okursun hadi. Bak bunu sipariş ediyorum.
Tamam.
Tamam bak sipariş edeceğim. Evet sipariş ediyor.
Dur.
He ne oldu?
Bana sağlıklı beslenmem lazım ilk önce. Bana muz ver.
Muz mu vereyim?
Evet.
İyi tamam, buradaki muz.
Yüz tane.
Buradaki muz süslü muz. Ben gideyim buzdolaptakini alayım. Çocuğa bak, akıllanmış herhalde. Sağlıklı besleneceğim falan diyor arkadaşlar.
Hemen. Ha ha, ben inandım. Ben sağlıklı mı besleneceğim yahu? E, bin tane çikolata sipariş et. Tamam. Tık. Ha ha ha. Bir sürü bir sürü çikolata sipariş ettim.
Ya muz kalmamış. İnşallah elmayı kabul eder. Elma vardı, muz kalmamış. Oradaki muz da zaten.
İyi, elma hiç sevmem, gidiyorum ben. Hem bize sipariş edilmiş.
Bakayım bir tane sipariş edeyim. Ay, bir tane çikolata sipariş et. Tamam bir tane ettim. Sen tamam, sen burada oyna, ben sana akşam yemeği hazırlayacağım, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Sana ne hazırlayayım biliyor musun? Sana çorba hazırlayacağım.
Çiğ köfte hazırla.
Çiğ köfte mi? Akşam yemeğinde çiğ köfte mi yenilir?
Evet. Ben hamburger istiyorum.
Hamburger mi?
İnge.
Tamam tamam ağlama ya, akşam götürürüm hamburgerciye. Ya bu çocuk yemin ederim başıma bela.
Götüreceksin.
Tamam tamam sen oyna, vallahi götüreceğim seni. Arkadaşlar yemin ederim bu çocuk durmuyor ya. Kafam ağrıdı, kafam şişti. Annesi neyse ki çok zengin. Kredime bir sürü para yolluyor. Yoksa bakmam ben bu çocuğa, yemin ederim ya. Neyse gideyim bakayım ne yapıyor. Aa, o sesler de ne ya, Allah Allah.
Aha!
Allah Allah. Lan bu ne? Çocuğum. Lan bu ne? Ben daha yeni to- toplamıştım ama ya.
Kutuları yırt, yırt, yırt.
Ya hayır ya, ne yapıyorsun? Dur yerinde. Olamaz ya, bunu nereden çıkardı?
Benim adım Memati. Her şeyi yaparım. Yırt, yırt.
Ya oğlum her yer pislik içinde oldu. Memati dur yerinde.
Benim adım Memati. Kimse bana
Yoksa sana hamburger almam.
Al, alacaksın yoksa seni döverim.
Ya, ya dur em Memati ya.
Çat.
Bak Memati, burayı toplarsan söz sana hamburger alacağım.
Tamam.
Hadi bakalım. Diyorum ben. Çikolataların siparişi gelmiştir şimdi. Ay kapı çaldı, dur bir bakayım. Aa merhabalar postacı bey.
Merhaba.
Merhaba, siparişleriniz geldi.
E, alabilir miyim?
Alın. Durun, bir tane daha var.
Ne?
Alın. Durun, bir tane daha var.
E, beyefendi biz bu kadar sipariş etmedik. Sadece bir tane yeterdi bize.
Ee, burayı bir imzalar mısınız?
Bir dakika ben şunu şuraya koyayım. Verin lütfen. Bu ne ya, Allah Allah, yanlış gönderildi herhalde. Ben bir bakayım. Verin.
Vereyim.
Tamam ben alayım şöyle. Burada ne yazıyor? Bir dakika.
Bin tane.
yüz bin T L mi? Ben yüz bin T L'lik çikolata almadım. Burada yüz bin tane çikolatadan bahsediyor. Beyefendi ben bu kadar almadım.
Yüz bin tane gözüküyor. Aslar, isterseniz telefonumda gösterebilirim.
Bir dakika bakayım hemen. Telefonuma da mesaj gelmiş. yüz bin tane sipariş etmişim. Tablete de bakayım. Ya olamaz Memati, ne yaptın sen? Hepsini Memati'nin başında. İnanmamam gerekiyordu ona. Biliyordum böyle bir şey olduğunu. Neyse beyefendi imzalayayım bari. Ne yapacağım, başka bir şey yok. Neyse. Buyurun beyefendi.
Parayı da verirseniz
Parayı kredi üzerinden atacağım, merak etmeyin. Buyurun.
ee, kredinizi alayım.
Şey ben telefon üzerinden atacağım.
Ee, tamam, şöyle telefonumdan bakabilirsiniz şeylere.
Tamam ben atarım sonra, hadi bay bay. Ben ne yapacağım, o kadar param yok. Hemen Ay- Ayten Hanım'ı aramam lazım. O kadar para benim. Ne yapacağım, ne nasıl çıkaracağım? Alo Ayten Hanım. Sizin oğlunuz benim bilgisayarımdan yüz bin tane çikolata sipariş etmiş. Ve yüz bin T L borca koydu beni. Ney? Bir şey olmaz mı? yüz bin tane çikolata. yüz bin T L. Öder misiniz? E tamam buyurun, ben size gönderiyorum, siz ödersiniz o zaman ya. Ödersiniz siz o zaman, hadi. Goodbye. Bu ne biçim aile ya, kafayı yemiş. yüz bin T L para mı diyor bana. Tövbe ya Rabbi tövbe. Neyse ortalığı topladı mı diye gidip bakacağım. Valla toplamadıysan döverim he. Aferin. Neyse anana söyleyeyim bize para atsın, hamburger yemeye götüreyim seni. Şşt.
Bir şey söyleyeceğim. Beni hamburgerden on tane e, dondurma da
Tövbe ya Rabbi. Neyse dur anneni arayayım. Ayten Hanım benim param yok. Çocuğunuz hamburger istiyor. Tamam parayı gönderin lütfen. yirmi bin lira size koymaz. Lütfen parayı gönderin. Teşekkür ederim, bay bay. Annen yirmi bin lira gönderdi. Hadi bakalım oğlum, gidiyoruz yemek yemeye hadi.
e, on bin T L'lik hamburger istiyorum.
Tövbe yarabbi tövbe, on bin T L'lik hamburger mi var çocuğum? Neyse yürü gel. Bekle sen burada, ben arabamı arkadan çağırıp getiriyorum, tamam.
Tamam.
Ya da dur ben eşyamı alacağım, içeriden geliyorum, sen burada bekle.
Bu arabayı ben kullanayım. Hem anahtarı da açıkmış. Hemen şurada süreyim. Ay, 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 bu giremiyor, ne biçim araba lan?
Ha ha ha, sürüyorum. Bam.
Hayır, arabayı neden kullanıyorsun? Hayır ya, ne yapıyorsun?
Kafam dönüyor.
Kafan döner tabii, bu kocaman araba kullanılır mı ya? Gel buraya.
Ayağım tekerleğe çarptı.
Ayağın tekerleğimi çarptı, çabuk gel buraya. Gel gel gel. Kucağıma otur. Allah'ım ya. Sen neden bu kadar yaramazsın?
Hem
Arabamı niye kullanıyorsun? Neyse.
çünkü benim adım Memati. Her şeyi yapar.
Senin Memati ismine ben ya. Ya of.
Bir araba bile kullanamıyor. Ha.
Neyse, seni buraya götürmeyeceğim, bekle. Seni daha güzel bir yere götürmeyeceğim. Seni daha çok... Aa, biraz fakir dükkanına gideyim. Biraz fakir dükkanına gideyim de orada birazcık ucuz şeyler alayım. Sonra da gideyim. Kalan para da benim olsun. Zaten arabamı çarptı baksana. Parasını almam gerek sonuçta öyle de böyle.
Sen ne diyorsun?
Evet Memati, geldik. Çok güzel bir yer ha. Ben burayı çok seviyorum. Bak McDonald's burası. Çok güzel bir yerdir.
McDonald's yazmıyor orada.
McDonald's yazıyor evladım, McDonald's. Özel yeri burası.
Dur ben ben bu
Memati, biliyor musun bu yemekler buranın en güzel yemeğiymiş. Brookhaven'ın en zengin yemeğiymiş. Bunu yemek ister misin?
tabii.
Ee, tabii sen zenginsin Memati. Bunu ye, bunu ye. Aferin.
Bu ne biçim yemek istemiyorum ya.
Ya Allah Allah. Biz o yemek sana bayılıyor mu? Tövbe tövbe. Ye o yemeği. Hadi bak çok.
Yemeyeceğim. Ben gidiyorum.
Tamam tamam Memati, dur dur dur. Sana hamburger sipariş edeceğim, bekle. Buradan bir tane paket hamburger alayım. Heh, tamam. Al bak, bunu evde yersin istediğin kadar al.
Nereden aldın onu?
Buradan aldım, hamburger, hamburger de satıyorlarmış. Ama ben sana daha güzel bir şey almıştım.
Aman bu hamburgeri sevmedim.
Ya bu değil, bu değil. Neyse, aa dur, telefonum çalıyor, bekle. Ay, Ayten Hanım arıyor. Alo Ayten Hanım. Merhaba. Ne? İşiniz erken mi bitti? Gerçekten mi? Ha, yo yo sevinmedi. Ya sevindim, evet sevindim, çok sevindim hatta. Şey ben o zaman e, uçağın tarafına gelip oğlumuzu oraya bırakacağım. Tamam. Bir dakika bir dakika. E, görüşürüz Ayten Hanım, benim kapatmam gerek. Nerede bu Memati? Memati! Memati neredesin? Memati, Memati yok ya. Ha? Çöpün oradaki. Memati pis kokuyorsun. Çık o çöpün içinden.
Son.
Memati çöpün içinde ne yapıyorsun ya?
Anneme gitmek istemiyorum. Seni biraz döveyim.
Tövbe tövbe, bin gel kucağıma.
Hadi gidiyoruz. Annen dedi ki benimle gelsin onu e, onu gemi gemiye götüreceğim dedi. İstediği gemiyi satın alacağım dedi.
Hayır, benim annem elli bin T L verecek.
Tamam, annen elli bin T L verecek. Sus artık sus. Hadi Memati içeri gir, anneni orada bekle hadi. Ben de sizi burada bekliyor olacağım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazlası için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.